Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. A Y T edebiyat nasıl fullenir? Yani dört paragraf sorusunu çıkartalım ya da altı paragraf sorusunu çıkartalım. Ortalama on sekiz sorudan nasıl soru kaçırmayız? Şimdi arkadaşlar, birincisi bizim üç tane soru bankamız olacak ve şimdilik sadece iki tane bölüm yani branş denememiz olacak. Üçüncü branş denemesi olarak da çıkmış arkadaşlar. Özellikle tabii ki de A Y T edebiyat soruları ve lütfen bitme yani değişmeden önceki iki bin on altı L Y S soruları ile iki bin on dört L Y S soruları çıkartmanızı istiyorum. Şimdi şöyle yapacağız. Her konu bitiminde notlarınız zaten hazır. Notlara baka baka ne yapıyoruz? Bitirdiğimiz konuyla ilgili soru bankasından sorumuzu çözüyoruz. Notlara baka baka çözüyoruz arkadaşlar. Tekrar ediyorum, notlara baka baka çözüyoruz. Daha sonra bizim branş denemelerimizden birincisini, yani bir paketini tamamen notlara baka baka bitiriyoruz. Birinci deneme öyle bitiyor. Birinci soru bankası notlara baka baka gidiyor. Bitiyor. Daha sonra ikinci soru bankasını normal çözmeye çalışıyorsunuz ama unuttuğunuz, takıldığınız bir yer varsa nottan baka baka çözüyorsunuz. İkinci soru bankasını ve ikinci denemeyi bu şekilde çözüyorsunuz. Gelelim üçe. Üçüncü soru bankasını notsuz çözüyoruz. Nota bakmadan çözüyoruz ve aynı zamanda yanlış yaptığımız soruların doğrusunu bir not defteri ayarlıyoruz ve oraya yazıyoruz. Sallıyorum. Hangisi Namık Kemal'in eserlerinden biri değildir dedi ve sen yanlış yaptın. O zaman not defterine Namık Kemal'in eserlerini güzelce yazıyorsun. Ve Ö S Y M'nin çıkmış sorularını da arkadaşlar notsuz bir şekilde çözmenizi istiyorum. Son kalan L Y S sorularından iki tanesinden bir tanesini notlara baka baka çözün. Diğerini notsuz bir şekilde çözün. İnanın bana, buradan edebiyat nasıl fullenecek göreceğiz arkadaşlar. Bana güvenin, kendinize dikkat edin. Görüşmek dileğiyle.